Evet, Katlı pazar yerindeyiz. Sebze pazarını geziyoruz. Hem e, pazarcıyı dinliyoruz hem de e, alışveriş yapan vatandaşları dinliyoruz. Böyle dönüp baktığımızda e, havuç beş lira, yirmi dokuz lira, e, biber yirmi dokuz doksan, tatlı biber otuz beş lira, on dört lira kabak, salatalık on yedi doksan, domates, domates on lira. Böyle fiyatlar tansiyonu yüksek şekilde devam ediyor. Biz de pazarı adım adım adımlayarak vatandaşların nabzını tutmaya, fiyatların nabzını görmeye çalışıyoruz.
İhracat var, bir de maliyet de yükseldi. Hepsi birbirini tetikliyor.
Bunlar seradan mı geliyor? Tarladan çıkmadı herhalde.
Yeni yeni başladı bak. Bunlar Tarsus bölgesinden geliyor. Bunlar tarla. Serada geliyor. Fark etmeyecek. Tarla da çıksın. Bak bu havuç şu an beş lira örnek.
Evet.
Mazot altı lirayken ekildi bu.
yirmi bir küsür lira şu anda.
yirmi bir iken ilacına yüzde üç yüz, gübresine üç yüz zam geldiğinde kaç para olacak? Yapın hesabını.
Normal diyorsunuz fiyatlar şu anda.
E normal her şey üç yüz artarsa bu niye artmayacak? Örneğin geçen sene adam yeni sezonda altı liraya sürdü tarlayı. Mazot altı liraydı. Şu an yirmi bir buçuk lira.
Yani geçen senedeki fiyatlar umut diyorsun.
Nasıl düşecek bu? Şu poşet geçen yıl on beş liraydı. Şu an kırk lira.
Yani.
Mecbur yansıyacak.
Uçuyor. Gayet güzel.
Nereye uçuyor?
Gayet vallahi nereye uçtuğunu
Fiyatları sordum ama siz uçuştan bahsettiniz.
uçuyoruz diyorlar. Büyüklerimiz ülke uçuyor diyorlar. Ben büyüklerimizi kastettim. Bize bizim kadar bize soracak olursanız biz çöküyoruz. Onlar uçuyorlar, biz çöküyoruz.
Bu kadar.
Tüketici olarak tüke, şey yapıyoruz. Pazarda artık yeşillik alamıyoruz. Örneğin fasulye alamıyorum. Örneğin domates alamıyorum. Allah var, elma ucuz. Bak Allah var, elma her cebe göre uygun. Ha, domatesiydi, fasulyesiydi, salatasıydı. Bunlar bizim artık yiyemeyeceğimiz yiyeceklerin arasına girdi. Salata mı? Salata gene insaflı. Biraz şey üç dört tane alıyorum.
on yedi lira var.
üç dört tane üç tane.
Nasıl sizde fiyatlar?
Bizde ucuz.
yedi lira elma.
E, altı lira portakal. Bizde ucuz.
Şimdi bakıyorum diğer fasulyeye bakıyorum, baklaya bakıyorum. yedi lira, yirmi lira.
E onlar yeni çıkıyor. Öyle olacak tabii ya. Yeni mahsul. Onlar yazın oldu mu hepsi düşer gene. Yazın beş liraya alırsın. Şimdi turfanda olduğu için öyle pahalı olur.
Normal diyorsun fiyat.
Normal.
Bir de fiyat artışları var genelde.
E yani onlar olacak şeyler. yirmi seneden beri iyiydi ülke. Biraz da zahmet çeksinler yani. O kadar olacak.
Pazarı geziyorsun, bu bakla çıkmış, taze fasulye ne kadar fiyatlar?
Evet. Biberin kilosu kırk lira işte, gerisini sorma.
Sordum ama.
E işte biberin kilosu kırk lira.
Alabiliyoruz mu? Ne kadar alabiliyoruz?
Hayır. Yarım kilosu yirmi lira. O kime yeter ki? Bu Ramazan'da hiçbiri.
Patates, soğan.
Hiçbiri. Çok pahalı her şey inan.
E, ta, tane işi mi alacağız?
Aynen öyle, tane işi alacağız. Ben bir kişiyim. Üç tane alırım.
Ben de konuşayım. Bak iki lira verdim buna.
Öyle mi?
iki lira, yedi lira üç salata. Tüp oldu üç yüz on altı lira.
Ne yapacağım? Yumurta da almış.
He.
Yumurtayı kaç para aldın?
Yumurta ayırını verdi yumurtacı. Her şey pahalı. Cumhurbaşkanımız da bakanlarımıza el at, atsın. Her şey önlensinler vallahi.
Ucuzlasın istiyorsun.
Ucuzlasın, her şey ucuzlasın. Ev kiraları, dükkan kiraları, her şey, her şey ucuzlasın.
İstifa. Bu kadar pahalılık olmaz. Yazık günah.
Gel abi. Niye abi? Niye istifa?
Yazık günah ya. Millet bir şey alamıyor eve ya.
Hayır hayır, bunlar bir oyun, oyun.
Yiyecek bir şey yok ya.
Bunlar vatan için bir oyunluk yapıyorlar. Devlet için oyun yapıyorlar.
Ne oyunu yapıyor?
Hepsi oyun.
Ne oyunu?
Hayır.
Ne oyunu yapıyorlar?
Tayyip'in arkasındayız. Devam etsin.
He, arkasındasın böyle. Bak ne aldın?
Arkasındayım.
Ne aldın bakayım? Ne aldın?
Oğlun, oğlunun elinde kaç
Söylesene.
Yavaş.
paralık telefon var?
He? Kimi?
Kaç paralık?
Ya bırak telefonu be.
Kaç paralık? Bir evde on tane telefon var.
Lanet olsun telefonmuş be. Ağzına sokacaklar telefonu en sonunda.
Ramazan, Ramazan'da yavaş, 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 yavaş.
Sus. Ne oluyor buna be?
Tamam. Tamam, bir şey demiyorsan, bir şey
Ne var?
Abi sen bayanları gördün de susturacağını mı zannediyorsun?
demiyorsan.
Niye susturacağım seni ben?
Ne dikleniyorsun kadınlara?
Ben kendi fikrimi söylüyorum, kendi kendi fikrini söylüyor.
Bir şey yok teyze.
Kadınlara niye diklendin?
Ya git işine be.
Yok, yok, yok bir şey.
Sen git işine.
Teyze, teyze tamam, tamam teyze.
Burada bu kadar erkek var.
Tamam
Pazarı görmüyor.
Hepsinin manyağı önde giden.
abi, devam eder misin? Abi devam et, devam et abi. Devam et.
Susacağımı mı zannettin lan, kimsin sen?
Tamam teyze. Teyze tamam.
Terbiyesiz. Abi o saygısızlık o.
Konuşalım mı sizle?
Vallahi abi biz sıkıldık konuşmaktan.
Niye, ne zaman, kimle konuştun?
Biz, biz konuşmaktan sıkıldık. Akşama kadar üç yüz tane müşteriye bakıyorsam üç yüz üç yüz tanesine fiyat hakkında konuşuyoruz. Ben yoruldum. Başkasına sor. Ramazan Ramazan iş gitmiyor.
Fiyatlar?
Fiyatlar uçuk abi.
Ne kadar abi söyler misin?
Şu an yani salata yirmi lira.
Salata?
on, on yedi, on sekiz, yirmi.
Domates?
Domates en, en ucuz domates on yedi. İyi domates yirmi beş. Biber.
Niye böyle yükseldi bunlar?
Abi mal yok. İhracat var galiba. Antalya'dan buraya, bir tek Antalya'dan geliyor buraya mal. Antalya, Mersin. E, maliyetler yüksek.
E artacak mı bile? Yani taze fasulye elli lira kilosu.
Vallahi bilemiyoruz abi. Biz, biz de mağduruz. Yani biz de mal satamıyoruz. Pahalı olduğu için alamıyor ki abi.
Ne, ne diyor müşteri?
üç tane, beş tane, iki tane patlıcan alıyor. iki tane kabak alıyor. Yarım üç tane biber alıyor.
Ne kadar, ne aldın abi?
Yarım, yarım kilo yarım kilo bak. Bir, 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 bir e, soğan bir buçuk liraydı, iki buçuk lira.
Ne aldın? Soğan aldın. Kaç?
Beş lira kilosu.
Hı hı.
Patates beş liraydı, on lira. Ha orada.
on lira.
Milletin artık gücü yok artık, alma gücü yok ha.
Kabak almışsın.
Bir kilo domates alacaksın, yarım kilo aldık. Bir, bir kilo değil bak. Yarım kilo.
Yarım kilo.
Evet.
Tane işine döndün abi.
Ya insanların artık şey gücü kalmadı artık yani.
Peki nereye kadar çıkacak bu fiyatlar?
Abi petrol fiyatları yükseldikçe yani devlet bir kere bunun petrolü her gün değişik fiyatlar.
E bu adam şimdi bunu getiriyor nakliyeci şeyle fiyatını. Ne oluyor? Bunun üstüne mazot fiyatı koyuyor, uçurum. E devlet fiyatı düşmediği müddetçe bunlar düşmeyecek yani. Ne yapacaksın? Emeklinin zaman maaşı da Ocak ayında düşmüş abi. beş lira maaş iki liraya düştü abi. Doğaçta şeyin pazarın bu tarafından buraya kadar bir lira iki lira için dolaşıyoruz. Yani hangisi ucuz diye oraya gidiyoruz.
Ya bir litre şey gaz olmuş on bir lira. Eylül ayında üç liraya aldığımız gazı şimdi on bir liraya alıyoruz. Ya neresine bineceksin arabanın? Binecek hali yok.
Araba artık.
Ya rüya artık araba binmek. E insanların artık şeyi kalmadı yani, dermanı kalmadı yani. Nereye gidecek bilmiyoruz yani. Ha dolaşıyor ta pazarın başından bu tarafa doğru ucuz nerede var ona bakıyoruz.
Bir lira daha düşük.
E, bir lira, yirmi lira, yirmi beş lira, on yedi lira alacağız bir kilo.
ucuza alırız.
Mecbur.